Çin'den selamlar arkadaşlar. Ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri arkadaşımın modifiye dükkanına getirdim. Genelde J D M yani Japon arabalarını modifiye ediyorlar. Birazdan dükkanda ne arabalar var, ne yapmışlar onları size çekeceğim. Benim araba burada. Bu arkadaşın kendi arabası. dokuz yüz on bir. Hemen yanında bir Mazda R S sekiz. Burada da bir Suzuki Swift var. üç yüz beygir. Şöyle göstereyim size. Bu araba tam üç yüz beygir gücünde. Arkadaş kendisi piste çıkmak için modifiye ettiği bir araba. Bu da günlük sürdüğü araba. Burada Mazda R X sekiz. Evet. Burada Jaguar var. Burada da arabaların beygirlerini ölçüyorlar. Burada bir Subaru G T R. Çin genelindeki çoğu G T R'ları arkadaşa veriyorlar. Modifiye konusunda, tamir konusunda en uzman yer. Burada da bir Subaru var. S T I. Burada Mitsubishi Evolution. Burada yine bir G T R. Yukarıda yine bir G T R. Burada bir Audi T T var. Bu da modifiye yapılmak için getirilmiş bir araba. Burada da B M W M bir olması lazım. Evet. Burada G T R daha var. Burada yine bir G T R var. Bu G T R bin iki yüz beygir gücünde şu anda. Evet, bu R X yedi. Arkada bir tane daha var. Şurada içeride bir güzellik var. Onu sizlere çekeyim.
Evet. Çin'de yola çıkabilen tek adet olması lazım. Toyota. Evet, dükkanın sahibi arkadaş da burada. Hello. Hurra. <laughs> Burada şimdi Mercedes E üç yüzün at gücünü, beygirini ölçüyorlar. Dükkanın sahibi arkadaşım da Çin'deki TikTok'ta bayağı meşhur. O yüzden Çin'deki TikTok'ta meşhur olan arabaların veya TikTok'ta meşhur olan ünlülerin arabalarını dyno'ya sokup ondan sonra sonuçlarını sıralamaya alıyor. Böyle bir yarışma yapıyor. Bakalım birinci kim gelecek? Benim arabam da çok meşhur olduğu için TikTok'ta, o yüzden beni de davet etti. Evet arkadaşlar da Çin TikTok'una video çekiyorlar. Şimdi bizim arabanın bu dört çeker olduğu için bu kilitleme olayları falan nasıl oluyor ona bir bakacağız. Ondan sonra biz de dyno'ya çıkacağız. Bakalım bizim Range Rover kaç at gücü çıkacak. Diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Bende de bir tane E üç yüz L vardı. Yani E üç yüzün uzun versiyonu. Bunlar Çin'deki Mercedes fabrikasında üretiliyor. iki bin turbo motora sahip. Dyno'da iki yüz altmış bir beygir, dört yüz kırk dokuz tork gücüne sahip olduğu çıktı. Biraz önce de bir tane Lamborghini geldi. Bu arkadaş sürerken arabadan duman çıkıyor diyor. Hatta geçen sefer de alevlenmiş. Bakacaklar ne problem var. Birazdan benim arabanın da at gücünü ölçeceğiz. Bakalım ne kadar çıkacak. Önceki videolarımda çekmiştim. Bu Range Rover iki bin yedi model dört nokta dört atmosferik motora sahip ve plakamdan dolayı Çin'deki TikTok'ta çok meşhur bir araba. Şimdi de benim eski Range Rover dyno'ya çıkacak. Bakalım ne kadar at gücüymüş. Şimdi hazırlıklara başladık. Birazdan test yapılacak. Aynı zamanda, e, Çin'deki TikTok'a video çekeceğiz. TikTok videosu. Şimdi, şimdi tekerler sökülüyor.
Ustalar ilk önce tekeri çıkardı. Sonra bu aparatı, e, takıyorlar. Bu aparatı taktıktan sonra bu makineye takacağız. Araba dört çeker olduğu için dört tekeri de bağlayacağız. O yüzden biraz uzun süre sürecek. Çalışmaya devam. Evet, tekerleri de kendim söküyorum. Evet, tekerleri de kendim söküyorum. Şu anda birazdan başlayacağız. Haydi bakalım. Kayıt.
Tamam.
Dört tekeri de dyno'ya bağladık. Şimdi birazdan bu Çin TikTok'u için de video çekeceğiz. Haydi başlayalım.
八个到吧，我们就七千嘛。
Dayı şimdi ayar yapıyor.
有吧？有咱们需要，一千五嘛。
Buradan ayarları yaptıktan sonra başlayacağız.
哦，你比我懂啊，现在。
McLaren geldi. Biz burada dyno'da ölçüm yaparken bu araba geldi. Yeni çıkan bir araba. Ford'un elektrikli arabası. Ford'un elektrikli arabası. Arkadaşlar şimdi sonuçlar çıktı. Ee, yüz doksan iki beygir ve tork gücü de üç yüz yirmi sekiz. Ee, iki bin yedinin arabası. Tam da ölçemedik aslında. O yüzden, e, böyle bir şey çıktı. Ama eğer tamamen ölçebilseydik, çünkü dört çeker olduğu için, e, değişik ayarlar falan gerekiyor. O yüzden çıkan sonuç böyle oldu ama ben sürerken, e, bu kadar düşük gelmiyor bana. Şu anda yarışmalar var. Arkadaş buraya yazmış. Burada iki litrelik motorların sonuçları var. Ondan sonra ortada da, ortada şurada da dört nokta sıfır litre motorlar. Burada da mesela C altmış üç, o altı nokta üç, Litre motora sahip olan bir araba. Onların sonuçları hep burada. Biz dört nokta dört olduğumuz için buradayız ama tabi birinci şu anda altı yüz bir beygir. Benimki <laughs> yüz doksan iki beygir. O yüzden bu yarışmaya bir de farklı bir arabayla katılacağım. O zaman yine size videolar çekerim. Bundan sonra buradan da size güzel videolar paylaşacağım. Gördüğünüz gibi burada çok güzel J D M arabaları var. dört çeker olduğu için biraz önce sensörleri falan da kapattık. Çünkü o D S C'yi kapattıktan sonra yine etki ediyordu. Tekerlerin bazıları frenliyordu kendini. O yüzden sensörleri falan da söktük ama tam gücünü ölçemedik. Sonuç yüz doksan iki çıktı. Bugün de böyle bir video oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çin'den selamlar.